Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden gelen talep üzerine kaan 29s çapa motorunun 300 kilo yükle güç testini gerçekleştireceğiz. Aslında maksimum 400-420 kilo civarı yük çeker. Biz de öyle denemeyi düşündük. Bunun için gübre biraz daha ağır çeksin diye yağmuru bekledik ama yağışlar gelmedi. Beklediğimiz yağışlar. Kardeşim şöyle göstereyim. İleride gübreleri çuvallıyor. O çuvallamayla uğraşırken ben de size fidanlarımızı göstereceğim. Bu gördüğünüz fındık. Haliyle sonbahar olduğu için yapraklarını döküyorlar. Bu vişne. Şu şeftali. İlerideki güzellik boyu 2 metreye geçti. Kayısı. Arkadaşlar zemin görüldüğü üzere say. Yani böyle tarıma ya da ağaç yetiştirmeye çok da elverişli değil. Bu fidanların diplerini bu römork ile gübreledik. Çünkü son derece engebeli bir toprak yapısına sahip olduğu için hani epeyce zor olmuştu. Dediğim gibi toprak düzgün olmadığından biz de gübre toprak karışımı hazırladık. Ve bu şekilde diktik fidanları arkadaşlar. Kardeşim yanına doğru gidiyorum. Tabii ine çıka ine çıka gidiyorum. <laughs> 300 civarı fidan diktik. Neler var mesela? Kayısı, şeftali, az önce de söyledim. Vişne, kiraz, elma, armut, başka ceviz, fındık, badem, ıhlamur, süs ağaçları var. Sonra sedirler var. Aynen bu şekilde. Çok tatlılar. Bunları 3 yıl önce diktik. Toprak güzel olsaydı daha çabuk gelişim gösterirlerdi. Biraz koşayım. Bir de buranın öyle berbat bir dikeni var ki. Sadece buraya has sanırım. Battı mı morartıyor. Evet, az kaldı.
Kolay gelsin. Oh. Ay. Hoş bulduk. Evet, şimdi yola çıkacağız. Ayağıma diken battı. Hazır mısın?
Hazırım inşallah. Neler yaptım?
Gübrelerimiz.
Zeminin say olduğunu da gördüler mi arkadaşlar?
Tabii. Yani o kadar düzgün değil.
Tamam, çıkıyorum.
Çık sen. Önce asfalta sürecek, sonra rampada deneyecek. Ben de şöyle çevreyi göstereyim. Gidiyoruz. Ağaç fidanlarının yanı sıra neler diktik başka? Asma, sonra kızılcık, kuşburnu, neydi onun adı, böğürtlen, ahududu. Yani tutan da oldu, tutmayan da oldu. Ama ekseri tuttu ya. Şu an asfalta çıkmak üzere.
İkinci viteste çıkacağım.
Evet, rampayı ikinci viteste çıkacak.
Çok büyük haksızlık bu ya. O yürüyor, ben koşuyorum yani. Motorla gidiyor, o ne güzel. Ya arkaya binseydim bari.
Şu rampaya çıkalım mı?
Çık. Arkadaşlar çiftçi değiliz ama yani doğayı fazlasıyla seviyoruz. Oh, birazcık yoruldum. Annemin çekirdek koleksiyonu var. <laughs> Bu arada onu söylemeden edemeyeceğim. Her şeyin çekirdeği var yani. Şeftalisi, kayısısı, hatta dan armutlarını bile biriktirmiş. Öyle bir yere giderken, dağa falan giderken çekirdeklerini de götürürsün. Şu an rampaya çıkıyor. O kadar kullanışlı ki hem römork hem de çapa. Yani bize zamandan ve güçten büyük ölçüde tasarruf sağladı diyebilirim. Tarımda teknolojiden faydalanmak gerekiyor. Kesinlikle yani. Rampayı iniyor arkadaşlar.
Zemin say olduğu halde, yani taş taş üstüne bindirilmiş adeta. Zemin o halde olduğu halde <laughs> biraz saçma oldu ama affedersiniz. Gerçekten güzel gidiyor.
Başka nereye gidebiliriz? Şuraya da gidelim mi?
Yani git istersen.
At rampa arayalım dedim. Zemini gördünüz arkadaşlar. Meyili de gördünüz. %30 meyilde. Böyle zeminde rahat bir şekilde çıkıyor. Arkada yük de var. Hani bunu asfaltla yaparsanız hiç de problem değil. Meyil biraz daha artabilir. Hiç sıkıntı olmadan taşıyabiliyor. Motorumuz 7 beygir. Evet, biraz da şu taraflara gideyim. Şuradaki rampaya bir çıkıp geleyim.
Bence yeterli ya.
Yeterli mi hocam?
Yeterli.
Peki siz bilirsiniz.
Kolum ağrıdı da. <laughs> Ondan yani kendimi düşündüm. Yoksa gider. Hiç sıkıntı değil.
Yeter yeter. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Kaan 29s kutu açılımı istemişsiniz.
29
26 değil miydi?
20 26 26.
Evet. Bunu da gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ayrıca yeni ürünler çıkmış. 250S çapa motoru. Ve bir de el arabası çıkmış ki ona bayıldım. Oturaklı. Bunları da göstereceğim sizlere. Daha başka dilediğiniz, görmek istediğiniz makineler olursa bunları yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.